Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün e, video çekeceğim. E, çünkü yine atamadım video. Neden? Çünkü video konusu yok. E, bir tane on sekiz bin kupaya ulaştım bu arada. E, hem onun için hem de birazcık bir iki el falan atarız. Bir de burada savaş kutusuyla elmas falan var. Onları alacağım. Böyle değişik bir video olacak. O zaman hemen uzatmadan başlayalım. E, nereden başlayalım? İlk önce istiyorsanız şu Brawl Pass'i bir alalım, aradan çıksın. Zaten savaş kutusu yirmi elmas. Tamam. Şimdi sıra geldi mega kutuya. Ee, bu kutuyu e, benim için aç diyenler için, kendi şansım için, Eymen'in şansı için, bütün abonelerimin şansı için açıyorum. Bakalım bütün şanslar yaver gidecek mi? O zaman bastım. Bekleteceğim. Bir tane zıplasın, bir tane dokun yazsın. İki tane. Üç tane gözümü kapattım, bastım. Altı yazdı. Alt. Evet, beş yazdı. Şaşırdık mı? Hayır, evet. Ee, o zaman bir iki el savaş topu girelim. İki el savaş topu girelim. Sonra videoyu bitirelim. Ee, video konusu yok dediğim gibi. Video fikirlerinizi aşağıya yazın. Beğendiğim olursa belki çekerim. Evet, şöyle ilk maçımızla başlayalım. İnşallah kupa kaybetmem. on sekiz bin kupadan düşmem yani o anlamda. Güzel. Gayet iyi şu anda. Ve bana vermesene, git. Dur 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 dur. Yalnız bunlar gole gelecek. Çok fena geldiler. Ne? Abi bir vuruşta aldı beni ya. Arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet, hadi bakalım. Sen ölmedin mi? Bir dakika. Abi nasıl ölmedin ya? Senin ölmen lazımdı. Ya yenilmeyelim lütfen, videodayım. Videodayım. Duyun sesimi, videodayım. Öl. Abi nasıl ya? Milimetrik santimetrik kalıyor. Oo. Seni gidi Surge. Oraya pusmuşsun yine. Seni gidi pusucusu. Allah, dur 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 dur. Şimdi öleceğiz yalnız. Öldük. Nita. Nita da öldü. Leon doğdu, ben doğdum. Lütfen yemeyelim. Dur dur dur. Şimdi sırası değil. Güzel.
Hadi alın bunu. Hop. Hadi be. Yapamadım. Leon ne yapıyorsun? Yürek mi yedin Leon? Ya yapma şunu Nita ya. Yapma lütfen yapma. Ultimi de kullanamadım ki. Dur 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 dur. Şimdi siz gelin, ultim açık, hadi bakayım. E ben tek başıma ne yapayım ki şunlara karşı? Yani şu takıma karşı yapabileceğim hiçbir şey yok ki. Hadi Leon, hadi be. Yalnız colt fena döktürüyor. Hadi. Atar mıyız? Bir ihtimal. Bir ihtimal. Bir ihtimal. Hadi be. Giriyor zannettim, biliyor musunuz? Neyse bir el daha atalım, sonra videonun kapanışına geçelim. Hemen şöyle çıktığımızı verdik. Tekrar oyna. Güzel. Kupa kaybedersek on sekiz bin kupanın altına düşüyoruz. Kötü olacak. Yenelim o yüzden. Yenelim. Hadi be. Hadi be Gale. Kurtulamadı oradan Gale. Orada ultini kullanma güzel. Gayet iyi. Emz oradan ilerliyor. Emz yürü yürü yürü. Ben arkadan destek vereceğim. Gidin bakalım. Ta oraya götürdüm. Oo. Hareketim çekil, şekil önümden çekil diyor. Yes, gol budur. Gol böyle atılır dedim. Bu kadar. Allah dur dur dur, tamam tamam. Hemen şey yaptılar ya. Öyle mi? Tamam o zaman dediler. Adamlar fena cevap verdiler. Bakalım yeneceğiz mi? Yenileceğiz mi? Yavaş ama yok artık. Alın onu artık, tamam. Hadi artık Frank. Frank yapma. Bak kaybedersek bir gıdım da senden olacak ha. Güzel. Güzel güzel, gayet iyi. Sadece bir kaldı. Abi sadece bir kaldı. Topu gelseniz ne güzel olur be. Üzüldüm bak şimdi ha. Oo, iğne deliğinden dedi. Mükemmel bir gol attı. Bu videodan da bu kadar olsun. Tamı tamına on sekiz bin dokuz kupadayım. Ee, daha da ilerlemeyi düşünüyorum. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.